Herkese merhabalar dostlar. Güzel bir airdrop videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar sizlere OKX'in airdrop'unu tanıtmıştım. 7 saat önce, yani sabah vakitlerinde airdrop'unu tanıttım. Bir airdrop'u daha çıktı. O airdrop'u da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Eğer ki videoyu sonuna kadar izlemezseniz airdrop'u tamamen anlayamazsınız. Hemen geçeceğim. Bu airdrop'tan arkadaşlar yatırımsız 15 dolar kazanabileceğiz. Ve yatırımlı seçenekleri de var ama biz yatırımsız kazanacağımız airdrop'a bakacağız. Dostlarım şimdi sizlere paylaşacağım linkten kayıt yapacaksınız ama önceden şunu size okuyayım. Sonunda OKX'ten ciddi bir airdrop geldi. Bizim Memo abimiz de bunu bizlere gösterdi. Arkadaşlar KYC yapacağımız bir airdrop olacak bu. OKX'ten önce kayıtımızı yapacağız. Kayıt yaptıktan sonra dostlarım bakın şöyle göstereyim tekrardan. Referans ödülleri kripto ve indirim kartı olarak veriliyordu. Referans linkiyle kayıt olduğunuz zaman KYC 1 ve 2'yi yaptığınızda 15 dolar 7 gün sonra sorgusuz sualsiz ilk gelen alacak arkadaşlar. 50 dolar depozito yaptığınızda, yani 50 dolar içine attığınızda hesabın, onda da sizlere 30 dolar verecek veya içinde 300 dolarlık bir trade yaptığınız zaman, hacim yarattığınız zaman bir 30 dolar daha alacaksınız. Yani toplam 75 dolar alabilirsiniz arkadaşlar. Yatırımsız 15 dolar, yatırım yaparak da 75 dolar alabilirsiniz. Referans linkini de şuradan almanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu arkadaş daveti bölümüne tıkladığınız zaman, arkadaşlarınızı davet ettiğiniz zaman arkadaşlar, şurada yanlış yere geldik. Ödüller butonuna gelmem gerekiyordu. Yok. Ortaklık programında. Evet. Çünkü bu yeni çıktı arkadaşlar. Yeni bir airdrop olduğu için arkadaşlar buradan alacağız. Bakın şeyi de göstereyim isterseniz. Bugün sabah sizlere gösterdiğim videoda bu kutu açmada kutulardan bana gelen parayı da göstereyim isterseniz hemen. Varlıkların butonuna tıklayayım dostlar. Bakın bana toplamda 4 dolar, yani 3 dolarlık Ethereum, 1 dolarlık da OKX geldi arkadaşlar. OKX'in kendi coin'i. Şimdi arkadaşlar biz buraya kayıt yapacağız ama kayıt yapanlar yeni kayıt kullanıcılar olması gerekiyor. Yeni kullanıcı ne demek arkadaşlar? Yani OKX'e yeni başlayacak olanlar. Eğer ki bir hesap açmışsanız ve KYC onaylamamışsanız o hesabı bir yere atın. O hesabı kullanmayın. Yeni bir hesap oluşturacağız arkadaşlar. Bu hesabı telefon numarasından açacağız ve girip KYC yapacağız. Yani eskiden hesap açmış olanlar eğer KYC yapmamışlarsa başka bir hesap açıp ona KYC yapsınlar. KYC'lerini de onayladıkları zaman ne olacak arkadaşlar? Tabii ki de 15 dolar kazanacaksınız ama ilk gelen alır mantığı var. Bu yüzden hemen yapmanız gerekiyor. Bakın ben KYC'mi yapmıştım. Bu eski hesabım olduğu için bana ödül gelmeyecek ama sizlere ödül gelmesi için yeni hesap açmanız lazım. Yani yeni bir KYC ile doğrulamanız lazım. KYC 1'de arkadaşlar basit adımlar. KYC 2'de de fotoğraf tanımlama arkadaşlar. Bu kadar basitti. Zaten sizlere OKX'in nasıl girileceğini gösterdim. İsterseniz bu videomuzu izleyerek yapabilirsiniz. Sizlere bıraktığım linkten girip yapmanız gerekiyor. Yoksa ödüle hak kazanamayacaksınız. Şu an bize yasak değil arkadaşlar. Türkiye'ye yasak olmayan bir airdrop. Bu yüzden hepinizin katılmasını tavsiye ediyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. İyi günler dilerim.